Selamlar arkadaşlar, Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Şu an rasyonel sayının son testindeyiz. Herkes hazırsa başlayacağız son üçüncü testimize. Onun öncesinde kanalımı takip edip beğeni tuşuna basmayı unutmazsan çok mutlu olurum. Herkes hazırsa ilk sorumla başlıyorum. Birinci soruya bakarsak aşağıdaki şekilde bir sürahideki suyun üç farklı boyuttaki boş kabın litre cinsinden miktarları verilmiş bana. Buna göre sürahideki su ile evet bir, iki, üçüncü kaplardan hangileri tam olarak doldurulabilir demiş. Şimdi arkadaşlar bizim için ne önemli burada? O zaman şu önemli. Sürahideki kap büyüktür. Ne olacak? Bardak. Bunu baz alacaksın. Ve sürahinin paydası yirmi dört olduğu için bunların her birinin paydasını yirmi dörde eşitlersen doldurup doldurmadığını görebilirsin. Yani ben bunu üç ile çarparsam on beş bölü yirmi dört yapar. Bunu dört ile çarparsam yirmi bölü yirmi dört yapar. Bunu arkadaşlar iki ile çarparsam yirmi iki bölü yirmi dört yapar. Sonra baktığımızda on dokuz bölü yirmi dört bunu tam olarak doldurur, sorun yok. on dokuz bölü yirmi dört bunu dolduramaz. yirmi bölü yirmi dörtlük kısım olduğu için kalan miktarım olur, bir iptal. Zaten bunu dolduramadığı gibi üçü de dolduramaz. Sadece biri doldurur. O da bakın A seçeneği olarak karşıma çıkar. Geldim ikinci soruma. A B C birer rakam olmak üzere sayı doğrusu üzerinde sıfır ile bir arasında beş eşit parça ayırdıktan sonra bir sayı doğrusu çizilmiş zaten böyle. Buna göre en büyük değeri kaçtır demiş. Bu arkadaşlarımızın en büyük değerlerinden bahsetmiş. Şimdi biz bunu kaç bölgeye ayırmışız? Önce gel ona bakalım. Kaç bölgeye ayırdığımıza bakarsak bir, iki, bakın bir, iki, üç, dört, beş bölgeye ayırmışız. Yani ben biri beş bölgeye ayırırsam bunu iki ile genişlettiğim zaman iki bölü on yapar. Buradan da sıfır nokta iki olarak çıkacak. Yani bunun her bir bölgesi sıfır nokta ikiymiş. Yani biz şu sıfır nokta B C'yi alırsak sıfır nokta iki ile sıfır virgül B C'miz arkadaşlar sıfır virgül dört arasında olacak. Öyle kodlayabiliriz. C A ise sıfır nokta dört ile e, C A dediğimiz seçenek arkadaşlar sıfır nokta altı arasında olacak. A B ise sıfır nokta sekiz ile sıfır virgül A B dediğimiz yer sıfır nokta bir arasında olacak. Onu böyle kodlayalım. Şimdi bizden bunun alabileceği en büyük değeri sormuş değil mi? Yani biz burada A B C'ye verebileceğimiz en büyük sayıları bulacağız aslında. Gel sen de bulalım en büyük sayılarımız nedir? Burada arkadaşlar ben A'ya dokuz diyebilirim. Yazdım. B'ye ne diyeceğim? B'ye en fazla sıfır nokta üç. Şöyle yazayım da daha rahat. B'ye üç dedim. A'ya dokuz dedim. Değil mi? A, buna dokuz dedim. Sorun yok. A dokuz oldu. B üç oldu. Bundan dolayı C kaç olabilir o zaman? sıfır nokta dört ile sıfır nokta altı arasında olacaksa C de beş olabilir. Yani sıfır nokta altıya daha yakın. Yukarıdaki de sıfır nokta dörde daha yakın oldu. Yani ben şunu yazdım o halde. A eşittir dokuz.
B eşittir üç, C eşittir beşi yazmış oldum. Ve biz bunların toplamını bulup en büyük değere zaten ulaşmış olacağız. Toplamı ne yapar? beş nokta beş virgül B A yani otuz dokuz ile A virgül C yani dokuz virgül C B. C B de elli üç yapar. Topladığımızda arkadaşlar burası iki gelir, elde var bir dokuz. Elde yok zaten, on dört nokta doksan iki çıkacaktır. Bakın o da nerede var? C seçeneğinde var. Güzel bir soruydu. Bence hata yapmış mıyız bilmiyorum ama yapmadıysak başarılıyızdır. iki bin yirmi üç T Y T çıkmış bir sınav sorusundayız. Zor bir soru değil aslında. Aşağıdaki tabloda bazı nota ve sembolleri ve bu nota sembollerinin süre uzunlukları verilmiş bize. E, bize şunu sormuş arkadaşlar. Nota sembollerinin süre uzunlukları toplamı nedir diye sormuş. Şöyle başlayalım biz. E, bu sembolden kaç tane ona bakalım. bir. Siyahla yapıyorum bunu. iki ve üç tane var değil mi? üç tane sembolüm var. O zaman ben bunu bir bölü dörde denk geldiği için üç çarpı bir bölü dört diyeceğim. Artı. Gelelim şu sembolden bir değil mi? Başka iki tane var. Bu sembolüm arkadaşlar bir nokta sekiz olduğu için o zaman iki çarpı bir nokta sekiz diyeceğim. Her birini farklı renkle yazacağım bu arada. Geldik diğerine. Hangisi? Boş. Bakın boş notamız. Bir tane var zaten. Onu da ben bir bölü iki olarak alacağım. Ve diğer notamızdan da arkadaşlar kaç tane var? iki tane var. bir, iki tane var ve bunun notası da bir bölü on altı artı iki çarpı bir bölü on altı olarak yazacağım. İşte gel bunları düzenlersek olayı bitiririz. Bunu çarptığımız zaman üç bölü dört yapar artı. Bunu sadeleştirdiğimiz zaman bir bölü dört gelir artı. E zaten burası bir bölü iki idi. Bunu sadeleştirdiğimiz zaman da sekizden bir bölü sekiz gelmiş oldu. Paydalarını eşitlersek bunu iki ile çarpalım, bunu iki ile çarpalım, bunu dört ile çarpalım, bunu da bir ile çarpalım. Düzenlediğimiz zaman altı bölü sekiz burası yapar artı iki bölü sekiz burası yapar. Buradan da arkadaşlar dört bölü sekiz, buradan da bir bölü sekiz olarak gelir. Hepsini topladığımızda on üç bölü sekiz seçeneğine ulaşmış oluruz. Bakın o da D şıkkıdır. Tamam mıyız? Geldim dörde. Bize şunu sormuş. Aşağıdaki üç farklı aracın aldıkları yol ve yol boyunca tükettikleri yakıt miktarları verilmiş. Tamam. Alınan yolu, tüketilen yakıt miktarı bu. üç aracın yüz kilometre yol almak için değil mi? Yakıt miktarı nedir diye sormuş. Aslında biz bir kilometreyi de bulabiliriz. Hani şunu yap istersen daha basit olur. Tüketilen yakıt miktarı litre başına alınan yol. Yani biz şöyle diyelim o zaman. Toplam yolu yolu arkadaşlar yakıta bölersek bir kilometrede alınanı buluruz. Alınan bulunur diyelim. Ya da şöyle yaparsın. Her birini yüz kilometre yaz. Nasıl yüz kilometre yaparsın? Atıyorum bunu dört ile çarp. Bunu da dört ile çarp. Değil mi? yüz olsun. Bunu iki ile çarpıyorsan bunu da iki ile çarp. Bunu iki buçuk ile çarpıyorsan bunu da iki buçuk ile çarp. Böyle daha basit geldi sanki. Gel yapalım. Bunu dört ile çarparsak dokuz nokta altı yapar. Bunu iki ile çarparsak e, ne gelir? Normalde hmm, sekiz yüz seksen, sekiz yüz doksan, sekiz virgül dokuz yapar, değil mi? Bunu çarparsam arkadaşlar iki buçukla otuz altı ile yirmi beşin çarpımı hesaplayayım hadi bakalım. yüz seksen, üç yüz altmış, yedi yüz yirmi. Dur ya, hesaplayamadım. <laughs> otuz altı çarpı yirmi beş diyelim. Hata yapmak, hata yapmaktan korkma aslında. yüz seksen, yetmiş ikiyi topladığımız zaman dokuz yüz yapar. Yani burası dokuz yüz yapar. İki tane virgülüm var bakın. Virgülden sonra iki basamağım var. Bu iki sıfırı da silersem dokuz litre kalmış oldu. Bizim için en fazla yakıt zaten burası. Yani A olacak. A gelecek, evet. A var, A var. Son ikinci sırada arkadaşlar C var. En sondaki de B olduğu için cevabımız D şıkkıdır. Beşinci soru yine iki bin yirmi iki M S Ü sorusu. Bir kentin iki bin yirmi yılının ilk üç ayındaki yağış miktarı ve bu kentin aynı yıldaki yağış, yıllık yağış miktarı şekildeki ekranda gösterilmiştir. Tamam. Üç kentin bu şekilde gösterilmiş ve yıllık yağış miktarı da yukarıda gösterilmiş. Ama buna göre iki bin yirmi yılındaki dokuz ayın yağış miktarı toplam kaç milli, e, mililitre midir? Evet, milli, milimetre gibi hesaplamışız. Şimdi şöyle hesaplayalım arkadaşlar. Yıllık yağış miktarım yüz yirmi iki nokta altı. üç ayda gelen yağış miktarını toplayalım. Yani yirmi sekiz nokta iki, yirmi üç nokta beş ve yirmi nokta sekizi topladığımızda buranın kaç gelmesi lazım? beş elde var bir. on birden on iki yine elde var bir. altı, yetmiş iki nokta beş. Toplam yağış miktarım yüz yirmi iki nokta altı ise ben yetmiş iki nokta beşi çıkardığım zaman oradaki yağış miktarını bulabilirim. Burası bir geldi, burası sıfır geldi, burası beş geldi. elli nokta bir kalır elimde. Tamam, elli nokta birde hangisinde var? D seçeneğinde bulunmaktadır. Bu kadardı sorum. Gelelim altıncı soruma. Böyle bir e, reklam içerikli bir soru. İşler Kitabevi orijinal yayınlarının turuncu renkli dokuzuncu sınıf soru bankası ve mavi renkli on birinci sınıf soru bankalarından oluşan bir koli sipariş etmiştir. Şunlardan bahsediyor. Sipariş verdiği kitapların iki bölü dokuzu dokuzuncu sınıf soru bankası, geri kalan on bir, on birinci sınıf soru bankası. Yani aslında bir bölü üçü on birinci sınıfmış. Kitapların bulunduğu kolinin bir kısmı taşıma sırasında yırtılmış ve aşağıdaki kolinin yırtılan kısmından bazı dokuz ve on birinci sınıfla, on birinci sınıf kitapları gösterilmiştir. Buna göre kolinin Evet, kolinin yırtılan kısmında görünmeyen on birinci sınıf kitap sayısının görünmeyen dokuzuncu sınıf kitap sayısının oranı kaçtır demiş. Şimdi biz kaç tane kitap olduğunu biliyoruz arkadaşlar? iki bölü üçünün olduğunu biliyoruz. Güzel bir oran çıkarmamı istiyor aslında soru benden. Bak şimdi şöyle başlayalım seninle. dokuzuncu sınıf kitap sayısı zaten iki bölü üç. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. on birinci sınıf kitaplarımızın ve dokuzuncu sınıf kitaplarımıza bakalım. Şöyle yapalım on birinci sınıf kitaplarımızın. Ve benim buradan kaç kitabım olsun? Şöyle iki tane toplam üç K kitabım olsun. Öyle yazalım. Toplam üç K kitap olsun. Tamam. O zaman on birinci sınıf kitap sayım K tane ise iki bölü dokuzu dokuz K ise arkadaşlar üç, iki K'sı da dokuzuncu sınıftır. Şimdi şu görünen kısma bakalım. Görünenler ne kadar? Görünenler on birinci sınıfta bir, iki, üç, dört tane. dokuzuncu sınıfta görünenler arkadaşlar üç, dört, bir, iki, üç, dört tane, yani sekiz tane. O halde görünmeyenlere bakalım. Görünmeyen sayımız da burada muhtemelen bir oran gelecek. Çünkü başka türlü gelmez bu soru. Orana bakarsak demek ki k eksi dört görünmüyorsa burada da iki k eksi sekiz görünmüyordur. Bitti aslında sorumuz. Bana demiş ki on birinci sınıfta e, sayısının görünmeyen e, dokuzuncu sınıfı oranı. Yani ben on birinci sınıftaki sayımız k eksi dördü iki k eksi sekize böleceğim. Demek ki burası k eksi dört bölü iki parantezini aldığımızda k eksi dört gelir. K eksi dörtler giderse ben bunun bir bölü iki geldiğini söyleyebilirim. Bakın o da D şıkkıdır. Tamam mıyız? Çok güzel ve kaliteli bir soruydu. Geldim yedinci soruma. Aşağıdaki e, şekil birde annesinin Nisa'ya verdiği çikolata verilmiş gösterilmiştir. Nisa'nın çikolatanın bir kısmını yedikten sonra kalan parçası şekildeki gibidir. Güzel. üç parçası kalmış. Nisa'nın yediği çikolatanın tüm çikolataya oranı hangisi olabilir demiş. Şimdi gençler Nisa çikolatanın kesinlikle yarısını yemiştir değil mi? Hani şuradan bölersek bir çikolatayı tam buradan bölersek. Çünkü yarısından, hatta Nisa şöyle diyelim. Nisa yarımdan fazla yemiştir. Yarımdan fazla yemiştir. Tamam. Yarımdan fazla yemişse eğer ki e, ne demiş? Yediği çikolatanın tüm çikolatası. Yani yarımdan fazla olması lazım. Bu yarımdan fazla mı? Yarımdan fazla. Burası arkadaşlar bunun yarısı beş buçuk yapar. Bu yarımdan az gitti. Bu olur. Aşağıdaki olmaz. Bu olur mu? Burası da arkadaşlar yine nedir? Yarımdan azdır. Yani bunun yarısı iki buçuk yapması lazım. Olduğundan dolayı iki üç olmaz. Sadece bir olarak karşıma çıkar. Geldik iki bin yirmi dört sınav sorusuna. Bu arada ben sınav sorularını da çözüyorum biliyorsunuz. Hangi son iki üç yılın sınav soruları var. Benden de ayrıyeten bütün çözümleri ekstra izleyebilirsin. Aşağıya, e, aşağıya link bıraktım sınav soruları adında. Hangi sınavda hangi soru tarzı gelmişse onlara rahat bir şekilde bakabilirsin.
Şimdi bu sorumuzda da aşağıdaki şekilde ne verilmiş bize? Küp biçimde on sekiz eş bölmeden oluşan ve her bir bölmesi boş olan bir buz kalıbının görünümü verilmiştir. Eren bir sürahide bulunan suya buz kalıbının beş bölmesinin tam beş bölmesine yarısına kadar e, su doldurarak su bitmiştir. Buna göre son durumda buz kalıbında boşta kalan kısmının tamamen doldurulabilmesi için gereken su miktarının başlangıçtaki sürahide bulunan su miktarının oranı nedir demiş. Ben bunun beş tanesini tam dolduracağım. beş tanesini yarım dolduracağım. Bu tam doldurduklarının her birine iki diyeyim arkadaşlar. beş tanesine. Yarım doldurduklarıma da bir diyelim. Olur mu? Tamam, beş tane yarım doldurdum. Süper. Toplam ilk sürahide, ilk sürahide ne kadar vardı? İlk sürahide arkadaşlar iki, dört, altı, sekiz, on. beş tane de yarım olduğu için on beş tane, on beş birim su bulunur. Öyle diyelim. on beş birim su bulunur. Bizim ihtiyacımız olan su nedir? Ona bakalım. İhtiyacımız. İhtiyaç olan su. Şimdi tamamen doldurulabilmesi için gereken su miktarının bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, beş tane de buradan var. yirmi bir birim su olması lazım. Gereken su miktarımız da yirmi bir. Tamam, başlangıçta sürahide bulunan su miktarına oran nedir demiş. Güzel. Yani şöyle diyeceksin o halde. Ters yapmayalım bunu. Ee, yirmi birin başlangıçtakine oranı demiş. Yani on beşe bölmemiz lazım. Tamam, biz bunu üçe bölersek yedi, üçe bölersek beş geldi. Cevabımız yedi bölü beş olarak çıkacaktır. Evet gençler, yüz altıncı sayfayla birlikte rasyonel sayılara veda ettik. Umarım güzel geçiyordur seninle birlikte ders çalışmamız. Ee, şimdi denklemlere geçeceğim. Sen de muhtemelen denklemlere geçeceksin. Önce konuyu dinle, sonra beraber sorularımızı çözelim. Kendine çok iyi bak. Görüşmek dileğiyle denklemler kısmıyla devam edeceğiz. Takip etmeyi ve beğeni tuşuna basmayı mutlaka zaten ihmal etmiyorsun. Onun yanına yorum yaparsan da çok mutlu olurum. Görüşürüz. İyi çalışmalar.